Dizim, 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 e, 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 doktor, e, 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 doktor bana yardım et. E, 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 e.
Geldim geldim geldim. Kim doktor istedi, sen mi, ne oldu? Aa, ne oldu arkadaşım? Ne var? Çabuk, ne oldu? Ne var? Söylesene. Ne var? Bak ne? Geldim geldim. Kim doktor istedi? Kim doktor istedi?
Ben, ben, dizimde tatya.
Ne?
Dizin çok acıyor. Neden, ne oldu? Ne yaptı acıdı? Biz düştüm ve aa, dur hemen sana yardım edeyim, dur. Dur bakayım dizine ne yaptın acaba? Dur dur geldim. Çantamı da buraya koyayım. Çantamı da buraya koyayım. Evet, ben şimdi sana yardımcı olacağım. Ben Doktor Turuncu Kafa. Şimdi senin dizine bakacağım, tamam mı? Sakin ol şimdi. Sakin ol şimdi. Uzan, sırt üstü uzan. Uzan, ben bakayım dizine ne olmuş acaba dizine. Ne olmuş acaba dizine? Adın ne bu arada senin?
Adil Yoktay.
Asil Rüzgar. Adı Asil Rüzgar'mış, evet. Asil Rüzgar'ın dizine bir bakalım bakalım ne varmış. Dur bakalım ne olmuş dizine.
Ziyanzi.
Orası mı? He, çok bir şey olmamış. Böyle dur. Böyle dur, ben şimdi tak çantamdan bakayım. Ne çıkaracağım sana? Kontrol etmek için. Dur bakalım. Şimdi sana dizinin röntgenini çekeceğim. Önce bir, önce bir. Şöyle bak bir.
Önce bakayım kontrol.
Hadi hadi.
Acıyor mu?
Ha, tamam acıyorsa o zaman buraya bir krem sürmemiz lazım. Krem sürersek hadi
Hadi hadi hadi.
Tamam.
krem sürersek bitecek orası. İyi olacaksın. Hiçbir şey yok bence. Dur, dur ovalayayım kremle.
Hadi.
Kremle ovalayayım. Evet tamam, sen birazdan dikkatli ol, tamam mı? Çok yaramazlık yaptığın için oluyor. Yoksa sana yine de vururum. Ama bu seferlik iğnelik bir şey yok, tamam mı? İğne vurmama gerek yok. Ama bir daha böyle yaramazlık yaparsan yine vurmuş olurum. Tamam mı? Daha şimdi kalk uslu uslu otur. Ondan sonra ben de sana babana haber vereyim gelsin. Gelsin seninle iyi gelsin. Hadi bırak beni. Bırak. Ay ben yaşlı doktorum ama. Bırak hadi ben eşyalarımı toplayayım.